Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bir Öğretmen İle Her Telden kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kokinalı e, yılbaşı çiçeği olan e, kokina meyveli e, bardak altlığımızı hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyazın üzerine çok şık kırmızı ve yeşil tam yılbaşı renkleri olan bir bardak altlığı yapacağım arkadaşlar. Bu altlığın boyut ölçüsü tamamen size kalmış. İsterseniz daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Ben bu şekilde çiçekleriyle nasıl yaptığını, yaprakları ve kokinayı, bir de bu örüş tekniğimi anlatacağım. Daha sonrası arttırmak ya da azaltmak sizlere kalmış. Gördüğünüz gibi üç tane rengim var bu şekilde: kırmızı, beyaz ve yeşil. Tonları da size kalmış. Ben elimde bunlar vardı. Bunları değerlendirmek istedim. Evet, beyazımla başlıyorum arkadaşlar. Bardak altlığı modelimin şu alt tabanıyla başlıyorum. Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde hemen sihirli halkamı yaptım ve önce bir sabitliyorum. Şu şekilde iğne, e, tığımın üzerine ipimi aldım ve bu şekilde sabitledim. Hemen iki tane zincirimi çekiyorum. Çünkü trabzanlar şeklinde yapacağım. Daha uzun bitmesi için burada on beş tane trabzan çekmiştim, yapmıştım. on beş tane trabzanımı yapıyorum. iki zincir çektim, tığımın üzerine aldım ve bu şekilde iki tane ipin üzerine olacak şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. İkili trabzan nedir? İki kere bu şekilde çıkmak. Tığımı üzerine aldım. Şuradan çekip ipimi buraya ön tarafa getirdim ve bu şekilde birinciyi, ikisini bir, ikisini bir çekip iki kere de bitiriyorum arkadaşlar. İkisini bir çektim ve ikisini bir çektim arkadaşlar. Bu şekilde toplam on beş tane olacak şekilde yapalım. Ben bu iki zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, on beş tane ikili trabzan olacak şekilde çekip gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortayı iyice ipimle sıkıştırdım şu şekilde ve hemen şuradaki iki tane zincir çekmiştim. Onun başına batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve tekrar iki zincir çekiyorum. Burada gördüğüm her boşluğun içine iki tane ikili trabzan yapacağım. on beş olan ikili trabzanlarımı otuz yapacağım arkadaşlar. iki zincir çektim. Birinciyi yaptım. Dediğim gibi ben en baştaki iki zincirimi saymıyorum. Sayan arkadaşlar oluyor ama ben saymıyorum. İki tane yaptım. Aynı boşluğumun içine tekrar aynı başka bir boşluğun içine de iki kere de çıkıyorum ve ikili trabzan yapıyorum.
Şuradaki gördüğünüz gibi boşluğun içine girdim ve şu şekilde bir, iki, bir ve iki. Bu şekilde bütün boşluklarımın içine ikili, iki tane ikili trabzan yapıyorum ve o şekilde sıramı bitirip geliyorum arkadaşlar. Sizlerden de bu şekilde yapmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde otuz tane e, ikili trabzan yaptık. Şimdi eğer bunu ne, ne kadar e, arttırmak istiyorsanız o kadar e, arttırabilirsiniz demiştim ya. İşte şu an onu anlatmak istiyorum. Şimdi ben şu şekilde iki tane zincirimi tekrar çektim ve buraya gördüğünüz gibi hemen ilk gördüğüm boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum ve yanına çift yapıyorum arkadaşlar. Bir tek bir çift yapıyorum arkadaşlar. Ben burada dört tek bir çift olana kadar yapmıştım. Yani bu sırayı, şuradaki sıram dört tek bir çift olacak. Eğer siz bunu istiyorsanız, büyütmek istiyorsanız beş çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift, yedi tek bir çift şeklinde istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Bu şekilde düzgün bir şekilde olur arkadaşlar. Yani şurada kesmek istiyorsunuz, orada keselim. Yani burası mesela bura on beş tane ikili trabzan, otuz tane ikili trabzan, bir tek bir çift, bir tek, iki tek bir çift, üç tek bir çift ve dört tek bir çift gördüğünüz gibi bu şekilde bir bardak altlığı oldu. dört tek bir çiftte. Siz dediğim gibi istediğiniz boyutta, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir tek bir çifti istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Bir tek ve bir sonrakine çift batıyorum arkadaşlar. Hemen ilk boşluğuma tek ikili trabzanımı yaptım. Daha sonraki boşluğuma ise çift ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde istediğim boyuta gelene kadar devam ediyorum arkadaşlar. Ben dört tek bir çift olana kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir tek bir çift sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bir tek bir çift yapıyorum. Hemen üst sıraya nasıl geçiyorum onu anlatacağım. Bakın hemen şurada iki tane zincirimin başındakine batıyorum ve bu şekilde ilmek kaydırma yapıp tekrar iki zincir yap çekiyorum. Hemen şimdi buradan iki tek yapıyorum. Bakın birinciyi yaptım. İkinci tekimi de boşluğa yapıyorum. Üçüncü boşluğuma iki tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yani arttırmalarım bu şekilde oluyor. İki tane tek, diğer boşluğuma iki tane ikili trabzan. Aynı şekilde bir tane tek yaptım. Hemen yanındaki boşluğa iki tane tek yaptım. Hemen yanındaki boşluğa ise üç tane, ay iki tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Üçüncü boşluğa. Gördüğünüz gibi bu şekilde arttırmalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki tek bir çift sıra. Sonra üç tek bir çift, sonra da dört tek bir çift olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz ve çok düzgün bir şekilde bardak altlığımız oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört tek bir çift yaptım ve hemen ilmek kaydırmayla bu şekilde birleştirdim ve bardak altlığımın taban kısmını yapmış bulunuyorum. Şimdi yaprak kısmına geçelim. Evet, şimdi bu şekilde e, yaprak yapacağız. Hemen yeşil rengimizi alıyoruz. <clears throat> on üç tane zincir çekeceğim. Öncelikle sabitliyorum ve bu sabitleme zincirini saymıyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine on üç tane çok bol ya da çok dar olmayan zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üçüncü zincirim şurada. on iki zincirden itibaren devam ediyorum. Evet, iki tane sık iğne yapıyorum. İki zincirime, on iki ve on birinci zincirime üzerine alıyorum ve yalancı trabzan dediğim, tekli trabzan dediğim ya da çakma sık iğne dediğim, üçünü birden çektiğim bir yöntem yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi ikinciyi tekrar yapıyorum arkadaşlar. Üzerine aldım. Şu şekilde zincir boşluğuma battım ve üç tane e, halka var gördüğünüz gibi. Üçünü birlikte çekiyorum. Bu tekli trabzan ya da yalancı sık iğne diye e, adlandırıyoruz. İki tane yaptım bundan. Üzerine alıyorum ve iki tane İkili trabzan yaptım. İki tane yapacağım. Buraya değil, tekrar bir sonraki zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi üçlü trabzan yapıyorum. Üzerine yine alıyorum. Bu şekilde bir sonraki zincir boşluğuma battım ve bu sefer üç kere de çekeceğim. bir, iki ve üç. Bu aynı yere, yani aynı zincir boşluğuma bir tane daha üçlü yapıyorum. bir, iki ve üç. üç kere de çıktığım için üçlü trabzan deniyor. Hemen yanındaki boşluğa tekrar bir üçlü trabzan yapıyorum. üç. Şimdi ikili trabzanlarımı yapıyorum. bir ve iki. Yan yana iki tane. Evet, iki tane de yalancı trabzan dediğim bir ve iki yaptım. Şimdi şuradaki ilk zincirime de bir tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Burada biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi sıkıştırdığım değil, onun yanındaki sık iğneme bir tane sık iğne yapacağım. Zincir boşluğuna sık iğne yapacağım. Buraya girmesi evet, her zaman zor oluyor ama oluyor. Hemen sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Biraz zor olacak ama oldu. Evet, sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Diğer tarafa dönüyorum. Diğer tarafı yaparken de şu ortadaki ipimi gördüğünüz gibi üzerine işleyeceğim hemen. Hemen ilk gördüğüm boşluğuma sık iğnemi yaptım. Bir tane yapmıştım. Bu tarafta bir tane yapıyorum. Hemen üzerine alıyorum ve iki tane tekli trabzanımı yaptım. Şu şekilde üzerine aldım ve üçünü birden çektim. Sıradaki zincir boşluğuma ikili trabzan yapıyorum. Bir. Hemen bir sonraki boşluğuma da ikili trabzan yapıyorum. Sonraki boşluğuma bir tane üçlü trabzan yapıyorum.
Sonraki boşluğuma ise iki tane üçlü trabzan yapıyordum. Aynı boşluğa. Şöyle daha düzgün oluyor. İlkinde tek alıyorum. Sonra iki, sonra üçüncü. Aynı boşluğa yapıyorum. bir, iki ve üç yapıyorum. Sonrakine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum ama farklı boşluğa, aynı boşluğa değil. Bu şekilde. Sonra yalancı trabzan dediğimi bir kere daha aynı kere aynı işlemi yapıyorum. Yalancı trabzan ve şuradaki tepesindekine de sık iğnemi yapıyorum. Şurada gördüğünüz gibi iki ayrı sıra oldu. Hemen şuradaki boşluğuma girip ilmek kaydırma yapıp yaprak kısmımı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi e, şuradaki çıkıntı kısımlarını yapacağım. Ee, arkadaşlar bir tane ilmek kaydırma yapmıştım. Bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen üzerine alıyorum. Bir sonraki zincir boşluğuma ikili trabzan yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Üçüncü zincirim burada. İkinci zincirime batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar son zincirime batıp ilmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Hemen buradaki ikili trabzan yaptığım yere değil, bir sonraki zincir boşluğuna, yani trabzan boşluğuna sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum ve üzerine alıyorum. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Üçüncü zincirim burada, hemen ikinciye batıp ilmek kaydırma yaptım. Tekrar son zincirime batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde ikili trabzan yaptığım yere değil, bir sonrakine zincirimi yaptım. Sık iğne, aman ilmek kaydırmamı yaptım. Sonraki sık iğneme bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum ve üzerine alıp ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde araya iki tane sık iğne yapmış, ilmek kaydırma yapmış oldum. üç tane zincirimi çektim. Hemen ikinciye ilmek kaydırdım. Son zincirime ilmek kaydırdım. Hemen şurada bakın, burası benim ikili trabzan yaptığım yer. Hemen yanındakine ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar bir sonrakine ilmek kaydırma yapıyorum. Üzerine alıp bu şekilde İkili trabzanımı yaptım. üç zincir çekiyorum. İkinci zincirime ilmek kaydırma, son zincirime ilmek kaydırma yaptım. Burası benim ikili trabzan yaptığım yer. Buraya hemen ilmek kaydırma, hemen bir sonrakine de ilmek kaydırma yapıyorum. Üzerine alıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincirime ilmek kaydırma, zincirime ilmek kaydırma. Hemen bu benim ikili trabzan yaptığım yer. Buraya tepe noktasına ilmek kaydırma, ikinci ilmeği de yapıyorum. Bu şekilde yapraklarımın diken kısımlarını yapmış oldum. Buraya da yapıyorum ve bitiriyorum. Bundan iki tane yapıyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı da bu şekilde yaptık. Ben bu ipleri genelde silikon tabancasıyla yapıştırdığım için e, kesmek zorunda kalmıyorum. Çünkü bu şekilde daha sağlam olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle e, istediğimiz şekilde yapıştıracağız. Aynı şekilde bu ipleri de burada yapıştırıyorum. Şimdi kokinalarını yapmaya geldik. Bunlar da çok basit. Hemen e, sihirli halkamı yaptım ve sabitleme işlemimi yapıyorum arkadaşlar. Bunun içine altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen bu şekilde toparlıyorum. İlk sık iğnemin içine batıyorum ve ilmek kaydırma yaptım. Zincirlere zincir yapıp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi her gördüğüm sık iğnemin içine iki tane sık iğne yapıyorum. altı olan sık iğnem on iki oluyor. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, çift batıyorum. dokuz, on, on, on bir ve on iki. Gördüğünüz gibi sıramın hemen başına ilmek kaydırmamı yaptım. Bir zincirimi çektim. Üst sırama geçtim. Birinci sıra altı sık iğne, ikinci sıra on iki sık iğne oldu. Hemen bu on iki sık iğnemi bir kere daha arttırma, azaltma yapmadan örüyorum. bir, tek tek iki, üç, üç, pardon, dört, Allah Allah, acele yaptığım için dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen sıramın başına batıyorum ve ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi azaltma işlemini yapıyorum. altı tane altı kere azaltma işlemi yapacağım. Bakın burada sık iğnem var. Hemen sık iğnelerimin başını görüyor musunuz? bir ve iki. Ön lob, öndeki e, kısımlarını aldım ve azalttım bu şekilde. bir. Hemen ikinci azaltmamı yapıyorum. Öndeki şu zincir kısımları var bakın. Zincir kısımlarının öndeki parçalarını alıyorum. Lob deniyor buna. Evet, bu şekilde ikinci azaltmamı yaptım. Bakın şurada zincirlerim var. Hemen bir ve iki aldım ve bu şekilde üç oldu. Sıkıştırıyorum ki toparlansın diye. Hemen dördüncü azaltmamı yapıyorum. Bu şekilde bakın toparlanıyor. dört, beşinci yapıyorum. Videoyu kesmeden yapacağım ki zaten kokina yapmak kısa sürüyor. Beşinciyi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şimdi altıncı, bakın iki tane kaldı zaten sık iğnem. Şöyle öndeki kısımlarını aldım ve şu şekilde sıkıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Oldu. İsterseniz bunun içine azıcık bir elyaf koyup iğneyle kapatabilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum yapıştırdığım için. Hemen sıramın başına battım. İlmek kaydırma yaptım. Allah, koptu zaten. Şu şekilde kokinamı tamamladım arkadaşlar. Ben üç tane yaptım. Sizler daha fazla da yapabilirsiniz. Şöyle üç tane kokina olacak şekilde yapıp geliyorum. Yapıştırmasını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, kokinalarımızı da yaptık. Şu şekilde kestiğim ipleri içine koyma taraftarıyım ben. Hani açılma falan olmasın adına yapıştıracağım zaten. Bu şekilde çok dipten kesmek değil de bunu daha güvenli buluyorum. Evet, bu şekilde içine yerleştirdik. Şimdi şu şekilde yapraklarımın da hemen silikon tabancayla önce bunu bir kaybediyorum. Şöyle yapıştıracağım yere toparlıyorum bu ipimi. Çok dikkatli bir şekilde yapıştırmanızı öneririm arkadaşlar. Bu iplerimi de arkaya sabitliyorum. Evet, şimdi hemen şu şekilde istediğim şekilde yapıştırıyorum. Nasıl durmasını istiyorsam şöyle gözüme hoş, hoş gelecek şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi üzerine kokinalarımı yerleştireceğim. Şans getirsin yeni yıl bize, sağlık getirsin, mutluluk getirsin arkadaşlar. En önemlisi sağlık getirmesini diliyorum. Sağlık olunca her şey yerine oturuyor diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde kokinaları yerleştirdim. Şu ipimi de keseceğim artık. Onu Onu da yapıştırabiliriz. Buradan çıkarıp şöyle iç kısmına doğru yapıştırabiliriz. Ama şimdi o aklıma gelmediği için bu şekilde yaptım. Evet. Şöyle çok güzel yeni yılda kahvelerinizi süsleyecek, kahve sunumlarınızı süsleyecek, yeni yıla özel, yeni yılın havasını taşıyacak bir e, konseptli bardak altlığı e, yaptık ve birlikte. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Yeni yılda hepimize önce sağlık, daha sonra şans, huzur, e, mutluluk e, ve para diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden böyle tatlı e, yeni yıl kokinaları, e, bardak altlığını yaptık. Bu şekilde sadece kullanılabilir. İsterseniz anahtarlık şeklinde ya da bu şekilde yapıp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.